En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir, ben Ferhan Köseoğlu. Avrupa'da günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Avrupa'da vaka sayılarındaki düşüş sürüyor. Almanya'da insidans oranları onun altına geriledi. Detayları paylaşacağız birazdan. Hafta sonu Fransa'da seçimler vardı. İktidardaki Macron'un partisi ağır bir yenilgi aldı. Gelişmeleri aktaracağız. Bugünden itibaren Sıla Yolu dosyasını açıyoruz. Sıla yolundaki son gelişmeleri geçtiğimiz günlerde Edirne'ye kadar giderek sizin için gözlemlemiştik malum. Hafta boyunca ülke ülke Sıla yolundaki son gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Bugünkü ülke Macaristan olacak. Bu ülkeden geçmek isteyenler için tüm bilgileri Türkiye'nin Budapeşte Büyükelçiliği Müsteşarı Noyan Özkaya açıklayacak. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da gündem başlıyor. Almanya'da aşılama sayıları arttıkça korona vaka sayıları ve insidans değerleri düşmeye devam ediyor. Almanya'da yedi günlük insidans değeri iki gün üst üste onun altına geriledi. Robert Koch Enstitüsü verilerine göre Almanya genelinde ikinci günde insidans değeri ortalaması sekiz nokta altı oldu. Bir önceki günse bu değer sekiz nokta sekiz olarak kayıtlara geçmişti. Öte yandan geçen yıl Ağustos'tan bu yana ilk kez günlük korona vaka sayısı da beş yüzün altına indi. Son yirmi dört saatte üç yüz kırk altı yeni vaka tespit edildi. Ancak hafta sonunda test sayısının daha az olması nedeniyle sayıların beş yüzün altına indiğini de biz de belirtelim. Avrupa'da koronavirüsle ilgili yaşanan güzel gelişmeler, Türkiye'ye yönelik uygulanan yasakların kaldırılması sonrası bu yıl Sıla yolunda rekorların kırılmasının beklendiğini daha önceki yayınlarımızda söylemiştik. Biz de hatırlayacağınız gibi Sıla yolundaki son gelişmeleri takip etmek üzere Sıla yoluna çıkmıştık. Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan ve Kapıkule'deki son gelişmeleri yerinde takip etmiştik. Şimdi bugünden itibaren Sıla yolundaki son gelişmeleri Macaristan'dan başlayarak sizlerle hafta boyunca paylaşacağız. Bugün Macaristan'la başlıyoruz bu sürece. Türkiye'nin Budapeşte Büyükelçiliği Müsteşarı Noyan Özkaya, Macaristan güzergahını kullanacak Türkiye kökenlilerin nelere dikkat etmesi gerektiğini madde madde açıkladı. Çok önemli uyarılarda bulundu. Süre kısıtlamasına dikkat çekti. Belirlenen güzergahların kullanılması gerektiği konusunda uyardı. Şimdi Noyan Özkaya'nın açıklamalarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Sıla yolunda Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenlilerin en çok kullandığı güzergahta yer alan ülkelerden biri olan Macaristan'da hem pandemi sürecindeki kurallar hem de gümrük kapılarında Türkiye kökenlilerin dikkat etmesi gereken hususları Türkiye'nin Budapeşte Büyükelçiliği Müsteşarı Noyan Özkaya Camia T V mikrofonlarına anlattı. Özkaya ülkede geçen yaz olduğu gibi bu yazda kısıtlamaların devam ettiğini söyledi. Ancak Macaristan'dan geçenlere süre uyarısında bulunan Özkaya sadece belirlenmiş güzergahlarda seyahat etmeye müsaade edildiğini söyledi.
Macaristan hala koronavirüs önlemleri kapsamında transit geçecek şahısların, yabancı şahısların ülkede zaman harcamamasını istiyor. yirmi dört saat içinde ülkeyi, ülkeyi terk etmeleri gerekiyor. Transit yolcuların arabayla, trenle hiç fark etmez. Sadece belirlenmiş güzergahlarda seyahat etmeleri gerekiyor bu yolcuların, vatandaşlarımızın. Belirlenmiş güzergahlarla kasıt otoban dışına çıkılmaması. Ayrıca yine transit yolcular için sadece belirlenmiş dinlenme istasyonlarında, benzin istasyonlarında durma imkanı var. Bunlar yoldaki tabelalarla zaten bir sonraki transit istasyonu şu kadar uzaktadır, bir sonraki tra- transit şuradadır veya bazı benzin istasyonları transit için değildir gibi uyarılarla özellikle belirtilmiş. Dolayısıyla her konaklama tesisinde veya dinlenme tesisinde durma imkanı yok. Bunlar özel olarak yollarda, tabelalarla belirtilmiş durumda. Aşı zorunluluğu yok, test zorunluluğu yok transit olunduğu sürece. Gümrüklerde, sınırlarda sadece
Gümrük kapılarında dikkat edilmesi gereken hususlara da dikkat çeken Özkaya, on bin eurodan fazla para olması durumunda paranın tamamına el konulabileceği uyarısında bulundu.
ancak on bin euro ve üzerinde bir para taşınıyor ise e, ve bu beyan edilmez ise Macar makamları bir aramada, arabayı durdurup aradıklarında bu miktarının tamamına el koyuyorlar. Yani yanınızda on bin üç yüz euro varsa üç yüz euroya el koyuyor, on bini size geriye veriyor değil, tamamına el koyuyor ve bununla ilgili bir adli süreç başlatılıyor. Bu paranın alınması çok uzun sürüyor ve e, yüksek miktarlı cezalar kesiliyor. Aynı şekilde değerli eşyalar için, yani işte ziynet eşyaları, altın, gümüş gibi.
Orada sınır nedir peki değerli eşyalarda?
E, o, o sene her seneye göre değişebiliyor. Bizim şu anda e, üç yüz avro veya üstündeki değerli eşyanın da de, beyan edilmesi gerekiyor.
Noyan Özkaya, Macaristan'dan geçeceklere pasaport süresi uyarısında da bulundu.
Macaristan'a e, gelirken vatandaşlarımız yola çıkarken, Türkiye'ye giderken Macaristan Avrupa Birliği'nin son sınırı, sonra Sırbistan'a geçiyor çoğu. Yani Romanya üzerinden gitmiyorsa Sırbistan'a geçiyor. Dolayısıyla A B sınırlarından çıkıyor. Ve bazı vatandaşlarımız hani yolculuğun telaşıyla, dediğim gibi insanlık hali, pasaport sürelerinin geçerliliklerini kontrol etmeyebiliyorlar ve Sırp sınırına geldiğinde Sırp güvenlik görevlileri pasaportun geçerlilik süresi dolduğu için vatandaşlarımızı Sırbistan'a almıyor. Lütfen yola çıkmadan, vatandaşlarımız yola çıkmadan birkaç hafta önce Pasaport sürelerini kontrol etsinler. Eğer geçerlilik süresi sona eriyorsa pasaportlarını lütfen bulundukları e, şehire en yakın temsilciliğimizde e, pasaport sürelerini uzattırsınlar.
Macaristan'ın güvenli bir ülke olduğunu kaydeden Noyan, yine de ihtiyatlı olunması gerektiğini kaydetti.
Macaristan'da e, otoyollar, e, benzin istasyonlarında e, suç oranları düşüktür. Hı. Ama tabii her zamanki gibi ihtiyatlı olmakta fayda var. Araçlarında değerli eşyalarını bırakmasınlar. Yani bir üç dakika lavaboya gidip geleceğim, yani şuradan bir su alıp çıkacağım e, diyebilirler. E, ama çok en değerli eşyalarını ve en önemlisi, her şeyden önemlisi, yani bir e, başka ülkeye seyahat eden dünyadaki her insanın e, en çok değer vermesi gereken şey pasaportudur, seyahat belgesi.
Evet.
Yani bunları, bunu yanlarından eksik etmesinler.
Evet, bugün Macaristan'la başladık. Yarın Sırbistan'la ilgili son gelişmeleri aktaracağımızı da belirtelim. Geçiyoruz Fransa'ya. Fransa'da yapılan yerel seçimlerin ilk sonuçları açıklandı. İlk gelen bilgilere göre Cumhurbaşkanı Macron'un ilerleyen Cumhuriyet Partisi ağır bir yenilgi aldı. Favori olarak görülen aşırı sağcı Le Pen'in Ulusal Cephesi ise ikinci oldu.
Fransa'da dün yapılan bölgesel seçimlerin birinci turunda ilk sonuçlar Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve rakibi Marine Le Pen'in umdukları sonucu alamadığını gösteriyor. Ipsos şirketinin sandık çıkış anketine göre seçimlerde merkez sağda ve ana muhalefet konumundaki Cumhuriyetçiler Partisi ülke genelinde yüzde yirmi yedi virgül iki oyla ilk sırada yer aldı. yüzde on üç virgül üç oyla ikinci olan aşırı sağcı Ulusal Cephe'yi sırasıyla Yeşil Parti, Sosyalist Parti ve Macron'un merkezindeki ilerleyen Cumhuriyet Partisi izledi. Sandık çıkış anketlerine göre Macron'un partisi önümüzdeki hafta seçimlerin ikinci turunda yarışmak için gerekli yüzde on oyu alamayabilir. Marine Le Pen'in liderliğindeki Ulusal Cephe'de bölgesel seçimlerde birinci sırada yer almayı ve tarihinde ilk kez en az bir bölgede seçimi kazanmayı umuyordu. Le Pen katılım oranının tahminen yüzde otuz dört gibi rekor düzeyde düşük bir oranda kalmasının felaket olduğunu, halkın seçim sistemine güvenmediğini söyledi. Fransa'da ilk turu Nisan iki bin yirmi ikide yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimine bir yıldan az bir süre kala bölgesel seçimlerin sonuçları merakla bekleniyor.
seksen üç milyon yüz elli beş binlik nüfusuyla Avrupa Birliği'nin en kalabalık üyesi olan Almanya'nın nüfusu giderek yaşlanıyor. Almanya Federal İstatistik Ofisi'nin verilerine göre Almanya'da seksen yaş üzerindekilerin sayısı geçen yıl yüzde dört nokta beş artarak beş nokta dokuz milyona ulaştı. Öte yandan Almanya nüfusu koronavirüs salgınının etkili olduğu geçen yıl iki bin on birden itibaren ilk kez artmadı.
Avrupa Birliği'nin en kalabalık üyesi Almanya'da nüfus, yeni tip koronavirüs salgınının etkili olduğu geçen yıl iki bin on birden itibaren ilk kez artmadı. Almanya Federal İstatistik Ofisi verilerine göre iki bin yirmide net göçün azalması ve vefat sayısının doğum sayısından fazla olmasının etkisiyle ülke nüfusu on iki bin azalarak seksen üç milyon yüz elli beş bine geriledi. Böylece Almanya'nın nüfusu salgının etkili olduğu geçen yıl iki bin on birden itibaren ilk kez artmadı. Ülkenin nüfusu iki bin on bir iki bin on dokuz döneminde ara vermeden artarak seksen virgül üç milyondan seksen üç virgül iki milyona yükselmişti. Ülkede geçen yıl ölüm sayısı doğum sayısından iki yüz on iki bin fazla oldu. iki bin on dokuzda bu sayı iki yüz dokuz bin olarak kayıtlara geçmişti. İstatistik Ofisi net göçün iki bin on dokuzda üç yüz binin altına indikten sonra geçen yıl iki yüz dokuz bine düştüğü tahmininde bulundu. Net göçün ard arda beş yıldır düşüş göstermesi dikkat çekti. Federal İstatistik Ofisi, daha düşük net göçün doğum açığını ancak kısmi olarak telafi ettiğini, ancak artık nüfusu artırmak için yeterli olmadığını belirtti. seksen üç milyon yüz elli beş bin nüfusuyla Avrupa Birliği'nin en kalabalık üyesi olan Almanya'nın nüfusu giderek yaşlanıyor. Destatis verilerine göre Almanya'da seksen yaş üzerindekilerin sayısı geçen yıl yüzde dört virgül beş artarak beş virgül dokuz milyona ulaştı. Ülkede altmış yetmiş dokuz yaş grubunda olanların sayısı iki bin yirmi sonu itibariyle yüzde sıfır virgül beş yükselerek on sekiz virgül iki milyona çıktı. yirmi yaş altı nüfussa geçen yıl dört bin artarak on beş virgül üç milyon oldu.
Almanya'nın Duisburg kentindeki Marxloh Camii'nde geçen hafta çıkan yangınla ilgili detaylar netleşmeye başladı. Duisburg polisi yangının kundaklama sonucu meydana gelme ihtimalini göz önünde bulundurarak o saatlerde yangın mahallinde bulunan bisikletli bir kişiyi arıyor.
Almanya'nın Duisburg kentinde İslam Toplumu Milli Görüş'e bağlı Duisburg Marxloh Camii'nde on üç Haziran'da sabah saat beş sularında binanın arka tarafında bulunan çöplerin tutuşması sonucu çıkan yangınla ilgili polis bir kişiyi arıyor. Polisin olayın kundaklama ihtimali üzerinde durduğu belirtilirken, Duisburg Marxloh Camii'nin çöp bidonlarının yanmasının faili olduğu belirtilen bir kişiyi aradığı kaydedildi. Şüpheli şahsın yangının olduğu esnada bisikletiyle bölgede bulunduğu kaydedildi. İslam Toplumu Milli Görüş Bölge Dış İlişkiler Başkanı Kerim Işık, ilk incelemelere göre yangın binanın arka kısmında bulunan çöplerin tutuşmasıyla çıktığını söylemişti. Aynı saatlerde Duisburg kentinde farklı noktalarda çıkan yangınlara dikkat çeken Işık, polisin her ihtimali göz önünde bulundurduğunu ifade etmişti. Camide maddi hasara neden olan yangın, itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonrasında söndürülmüştü.
İslam Toplum Milli Görüş Teşkilatları'nın yıllar önce başlatmış olduğu Avrupa'nın ilk İmam Hatip Lisesi altıncı dönem mezunlarını verdi. Diplomalarını alan öğrenciler büyük sevinç yaşadı.
Belçika'nın Mons kentindeki İbn Sina Enstitüsü Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin bahçesinde mezuniyet töreni düzenlendi. Bu yıl mezun olan öğrencilere diplomaları takdim edildi. Kur'an-ı Kerim'in okunduğu törene öğrencilerin ailelerinin yanı sıra İslam Toplumu Milli Görüş Eğitim Başkanı Abdülhalim İnam, Türkiye'nin Brüksel Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Neslihan Karataş Durmuş, Belçika İslam Federasyonu Başkanı Muhammed Ünal'la birlikte İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarından yetkililer katıldı.
Allah sizden razı olsun.
Belçika Maarif Vakfı Başkanı Zeynep Eraslan da törene iştirak etti.
İktisat birincisi Hacer Güneş'i tebrik ediyorum. Çak iyice.
Belçika İbn Sina Enstitüsü Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Abdullah Kükner, okulda Türkiye'deki eğitim programının uygulandığını, eğitim dilinin de Türkçe olduğunu söyledi.
Buradaki uyguladığımız eğitim programı İmam Hatip tamamen Türk eğitim programı. Eğitim dili Türkçe. Lise seviyesinde eğitim yapıyoruz. Liseden mezun olduktan sonra çocuklarımız YÖS sınavıyla Türkiye'de farklı üniversitelere, farklı bölümlere rahatlıkla girebiliyor. Burada okumak isteyenler, Avrupa'da okumak isteyenler Avrupa'da kalıp yine üniversitelere devam edebiliyorlar.
Bir bütün dili bize öğreten, iyi olmadığımızda "What happened girl?" diye soran değerli Buket Erdem hocamız, emeğinize karşılık çok teşekkür ediyoruz.
Mezun olan öğrenciler de mutluluklarını dile getirdi.
Başörtümle düzgün bir şekilde okuyabilmek için buraya gelmek güzel bir tercih diye düşünüyorum. Ortam açısından da güzel bir yer olduğu için arkadaşlar, hocalar vesaire aldığımız ilim, yani güzel şeyler öğreniyoruz.
Seneye inşallah Almanya'da psikoloji bölümünü okumaya düşünüyorum. Başka okullar vardı ama gerçek anlamda ilim tahsil etmek için ve gerçek anlamda ilimi öğrenmek için İbn Sina'yı seçtim.
Ben burayı ilk olarak e, şartlarından dolayı seçtim. Başörtümle burada çok kolay bir şekilde okuyabileceğim için ve burası bana çok büyük e, şey, çok büyük seçenekler sunduğu için burayı seçtim.
İbn Sina çok e, samimi bir ortam. E, Arkadaşlarımızla iç içeyiz. E, Bir aile gibi oluyoruz sonunda. Her ne kadar farklı ülkelerden gelsek de sonunda e, E, Bir aile olarak bitirebiliyoruz bu okulu.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı'nın destek ve katkılarıyla bin dokuz yüz seksen dokuzda alınan okul binası, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerinin incelemeleri ve onayının ardından iki bin on ikide Belçika İbn Sina Enstitüsü Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne dönüştürüldü. Yatılı Kız İmam Hatip Okulu'nda yüzden fazla öğrenci eğitim görüyor. Almanya, Avusturya, Fransa gibi Avrupa ülkelerinden gelen öğrencilere Türkiye'deki İmam Hatip liseleriyle aynı eğitim veriliyor.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.